Günlüğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Tülin Oygür yayınımızda. Sayın Oygür, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Seda Hanım.
Çok sağ olun. Anneler Hareketi uyuşturucuyla mücadele kapsamında tüm Türkiye'de ses getiren bir kampanya oldu. Öncelikle pek çok sahada karşımıza çıkan bu kampanya ile ilgili sizlere tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bu konudan önemli bir olaya bağlayacağım aslında. Rapçi Murda uyuşturucuya özendirme suçundan bir hapis cezası aldı. Bu hapis cezası sosyal medyada gündem oldu. Rapçi Murda'nın hem açıklamaları var hem de savunması oldukça dikkat çekici. Kendisine Hollanda'da bu maddelerin serbest olduğu gerekçesiyle öncelikle savunuyor ve hapis cezası aldıktan sonra yaptığı açıklamada da sanki sadece şarkı söylediği için hapis cezası aldığını ve özgürlüğünün de kısıtlandığını ifade ederek kendini kamuoyuna aslında bir affettirme çabası ya da bir açıklama çabası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Öncelikle bu hapis cezasını ve Murda'nın da bu açıklamalarını nasıl değerlendirdiğinizi öğrenmek isterim.
Söylediğiniz gibi tam da bizim uyuşturucuya karşı Anneler Hareketi çalışmasının içine geldi, adeta montajlandı bu olay.
Evet.
Şimdi bu olayın birkaç yönü var Seda Hanım. Bir tanesi artık devlet kurumlarının işi takibi almış olması. Bu işin tabii çok sevindirici bir yönü. Çünkü biz genellikle basın açıklamalarımızı veya seslenişlerimizi hep tabii devlete yöneltiyoruz. Haklıyız çünkü bunun hallolacağı merci orası. Kontrol ediyor muyuz? Sosyal medyayı neler dönüyor? Orada çocuklara, gençlere ne gibi mesajlar iletiliyor? Gerek görsel, gerek işitsel fark etmez veya yazıyla fark etmez. Bu tabii umut verici bir olay, umut verici bir gelişme. Demek ki bir takip söz konusu. Başlamış ve sonuçlarını da alıyoruz. Devam edeceğini umuyoruz. İkincisi ben <clears throat> sanat yapan, yani ben rapten anlamam. Yani var benim yaşıtım olup rap'i çok seven de var ama neyse bu kişisel bir konu değil. Yani rap iyidir, sanattır, değildir. Bunun tartışmasına girecek yetkinlikte de değilim. Fakat rap ya da işte hip hop mıdır nedir? Bu gençliğin biraz da böyle sokak kültürüyle harmanlanmış bu işlerde bu müzik tarzına, gençliğe hitaben bu müzik tarzına eğilecek olan sanatçılarımıza da bir yol gösterme umudu taşıyorum ben bu olayda. Şimdi tweetlere baktık, sosyal medyada bakıyoruz. Zaten çok çok ilgi gördüğünü ben düşünmüyorum. Aslında sayısı çok az. Ve baktığınız zaman genellikle iktidar muhalifliğiyle bu işi harmanlamışlar.
Hep yani iktidara vuracak, buradan vuruyor. Daha çok o tarz. Yani şöyle sağlıklı, güzel hiçbir şeye ben rastlamadım orada. Komik komik laflar var. Ben genel olarak milletimizin bu olaydan memnuniyet duyduğuna kesinlikle eminim. Bunu söyleyeyim. İşte buradan da buraya da yaslanarak <clears throat> rap yapacak veya sokak kültürü sanatı diyelim yapacak arkadaşlarımıza, gençlerimize de bir örnek teşkil etmesini temenni ediyorum bu olayın. Uyuşturucuyu özendirmenin sanatla ve özgürlükle hiçbir alakası yok. Bunu anlasınlar. Otursunlar, biz ne kastediyoruz buna baksınlar. Biz diyoruz ki arkadaş sen istediğini yazabilirsin. İstediğin notayı yan yana getirirsin, çıkarırsın, edersin, o kelimeyi böyle söylersin, şöyle söylersin. Bu bizim işimiz değil. Ama sen sanat adı altında uyuşturucuya özendirme yapamazsın. Seni dinleyecek olan ergen, bilhassa ergenlik dönemindeki çocuklara ki dinliyorlar, çok da zevk alıyorlar. Uyuşturucuyu merak ettiremezsin. Hem de böyle olumlayarak merak ettiremezsin.
Bir merak duygusu da uyandırıyor değil mi hocam? Sonuçta bunu hiç kullanmayan, belki de bir haber olan bir ergen yaştaki genç bunu dinleyip merak ediyor ve denemek istiyor belki de.
Yani bakın olumlayarak merak uydurma diyorum ben.
Hı hı.
Bir de bu var yani. Bunu yapamazsın. Bu yaptığın sanat değil o zaman. Sen o zaman bu ülkeye, insana, insanlığa bir ihanet içindesin. Ama bilerek ama bilmeyerek. Buna dikkat et. Ne yapıyorsan yap sanat diye, ne düşünüyorsan yap ama gençlikle, gençliğin bilinciyle ve geleceğiyle oynayacak şeylerde yer alma. Ben böyle bir temenni de taşıyorum. Yani bunların caydırıcı olacağını umuyorum bu alınan kararların.
Hı hı.
Bir üçüncü nokta, demin söylediğiniz gibi işte bu Murda'nın ismini de tabii ben ilk defa duyuyorum, onu da söyleyeyim. Beni mazur <laughs> görürsünüz herhalde. Söyledikleri çok ilginç. Hollanda'da serbestmiş ya. Biz Hollanda'da yok orada burada niye serbest olduğunu biliyoruz. Kaldı ki orası Hollanda. Bize ne Hollanda'da? Yani Hollanda gençliğini bakalım gençlere mi içirtiyor? Yani neyse oradan girsek neler neler konuşuruz da. Ayrıca bize ne Hollanda'dan? Burası Türkiye. Burada Türk yasaları var. Bizim kendi çocuklarımız var, bizim geleceğimiz var. Sen bize Hollanda örneğini önümüze getiremezsin. Biz zaten hepsiyle mücadele içindeyiz. Biz karşında şunu diyen yok. Orada açık serbest olsun, bizde kapalı, böyle bir şey yok. Biz bütün insanlığın zaten bu illetten kurtulmasını istiyoruz.
Zaten bizim son tahlilde arzu ettiğimiz şey bu. Çekin insanların elinden bu sahte dünyaları yakasından bırakın. Çekin ellerinizi insanlığın yakasından. Zaten bizim en netice olarak da söylediğimiz bu. Hollanda'da serbestmiş. Ben sanat yaptım, özendirmedim. Ya sevgili burada diyeyim. Çünkü genç bir arkadaş. Çocuğun var ya. Çocuğun var yani. Bir de dünya tatlısı, Allah bağışlasın. Yani sen arzu eder misin? Sen o lafları yaptın ettin diye senin çocuğun yarın öbür gün veya çocuğunun akranı olan kişiler kalksın bunu merak etsin, denesin, bağımlı olsun. Yani ondan sonra da bir gün anılarında desin ki ya çok sevilen bir sanatçı vardı, çok seviliyormuş herhalde bu burada. Güzel şarkıları vardı, onları dinleye dinleye içtim. Yani bu sana ne tat verecek? Bunları hiç düşündün mü? Ben Murda'nın bu hapis cezasını verimli değerlendirmesini temenni ediyorum. Bir temennim de budur. Otursun düşünsün. Biraz kitap karıştırsın. Gerçekten dünyanın ahvali, Türkiye, nereye gidiyor dünya, dünyada neler oluyor, İnsanlığın başına neler sarılıyor. Birazcık derinleşsin. O zaman sanatı da daha güzel olur buradanın. Bundan eminim yani.
Çok güzel açıkladınız aslında Sayın Oygür ve biraz önce de şu ifadeyi kullandınız aslında, muhaliflikle harmanlanan bir durum söz konusu. Şimdi sosyal medyada bu rapçi için çeşitli etiketler açıldı elbette ve direkt olarak yargı sistemine tepki gösteren sosyal medya paylaşımları da var ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bu sadece özgürlük, sadece şarkı söyleyen bir insan için hapis davası açmak, işte yargı sistemi nereye gidiyor gibi pek çok tweet şu anda sosyal medyaya girsek aslında okuyabiliriz. Burada belki de çok dikkatli olmak lazım. Bu konuyla ilgili bir uyarınız olur mu?
Ben başka şekilde tekrar başka şekilde ifade edeceğim. Aynı noktaya değineceğim. Bir kere sosyal medya bizi yanıltmasın Seda Hanım. Ay sosyal medyada çok muhalif yazılar çıktı. Bu iş yanlış oldu. Hiç alakası yok. Türk annesi, babası, Türk ailesi bu işten memnun. Bir kere onu net bilelim. Yani oraya atılmış bilmem kaç bin tweetle bu iş dönmüyor. Türkiye'nin realitesi sosyal medyada değil. Onu bir kere bilelim. Bu bizi hiçbir şekilde karamsarlığa itmesin. Yani genel olarak toplumda uyuşturucuya yumuşak ve sakin bir bakış var. Hiç alakası yok. Bir kere onu söyleyelim. İkincisi de yargımızı cesaretlendirelim.
Ben kutluyorum hakimlerimizi. Tabii bilmiyoruz sonuçta ne olacağını da bilmiyoruz. Belki yargı süreci devam ediyor. Bu doğru bir karardır. Muhtemelen zaten tabii gerekçeyi bilmiyoruz ama içinde herhalde Türk adetli örfüne, Türk çocuğunun geleceğine duyulan kaygılar mutlaka içinde geçiyor olsa gerektir. Ben bu yönüyle yargının cesur hareket etmesi gerektiğini, bizim de halk olarak bu sosyal medya falan değil, bulduğumuz her fırsatta yargımızı desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu mesajı verebilirim.
Çok teşekkürler Sayın Oygür. Şimdi bir başka konuyla ilgili daha yorumunuzu alacağım ki siz zaten Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak bir basın açıklaması gerçekleştirdiniz ve Walt Disney şirketinin yeni yönelimini protesto ettiniz. Aslında çocuklara yönelik bir LGBTİ dayatmasıyla karşı karşıya kaldığımız bir süreçteyiz. Disney'in yeni yayın prosedürleriyle ilgili sizin yorumlarınızı biz yayınladık canlı olarak ama neler söyleyeceksiniz? Bu konuyla ilgili çalışmalarınız devam edecek mi? Bundan sonraki süreçte ne gibi bir programınız var? Bu konuyla ilgili de yorumunuzu almak isterim.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi tabii uyuşturucu yılların konusu. Yani bu bugünün meselesi değil, yıllardır var. Ülkemizde de var. Ha artıyor, yaş daha küçük yaşlara iniyor konuları ayrı ama biz yıllardır uyuşturucunun bir sorun olduğunu biliyoruz. Fakat tabii ve gerçekten de yaygın bir konu. Yani yaygın bir problem. Fakat bir de bu iş çıktı. Aslında bu LGBTİ 10 küsür, yani daha da böyle baksanız ince ince belki 20 yıl geriye gidiyor ama bilhassa bu İstanbul Sözleşmesi'yle muazzam bir alan açtılar kendilerine. Bizim özgürlükçü belediyelerimizin filan da katkılarıyla ve çok özgürlükçü STK'larımızın da katkılarıyla bayağı bir yer açtılar kendilerine. Bizim gündemimize daha yeni girdi. Şöyle böyle bir 3-4 yıl yani var oldu. Şimdi uyuşturucu çok yaygın. Bu daha yeni girdi. Daha insanlar yeni yeni LGBT nedir filan daha yeni yeni bakınıyorlar. Tabii bir grup bununla ilgileniyor başka ama genel olarak halkımız gözüyle hep ben bakıyorum olaya. Öyle anlaşılıyor ki biz Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak bu emperyalist sistemin bu neoliberal kültürel saldırısıyla uğraşırken artık uyuşturucu konusunu herhalde öbür konuyla, bu çok daha yaygın olan konuyu, bu daha yeni olan konuyla galiba artık harmanlayacağız yani öyle gözüküyor.
Neticede ikisinin de kökü aynı yerden geliyor zaten. İkisi de insana düşmanlık eden saldırı. İnsan kalbine, o güzel insana düşman olan bakışlar. Biri uyuşturucu, biri de kafasızlaştırma diyelim biz ona. Köleleştirme, kimliksizleştirme. O uyuşturucuda da var zaten. Biri de bu cinsiyetiyle oynama bir insanı. Akıl almayacak biçimde cinsiyete geldiler, insanı bağladılar yani. İnsanlığı cinsiyete bağlayan bir bakış. Böyle bir şey çıktı karşımıza. Demek ki bu mücadele artık beraber yürüyecek. Saldırı kaynakları, karargahları aynı olduğuna göre ikisi de aynı hedefe girdi. Biri daha yaygın, birini nispeten toplum yeni öğreniyor. Fakat öğrendikçe de dehşete kapılıyorlar. İnanmıyoruz diyorlar. Yok canım, ya işte anlatıyoruz. Şunu okuyun, bunu okuyun filan. Hayretler içinde kalıyorlar. Mesela İstanbul Sözleşmesi'ne de hiç bu gözle bakmıyorduk başlarda. Hiç bu gözle bakmadık gerçekten. Yani kavrayamadık önce olayı. Fakat toplumda da gördük kazandıkları alanı, hareketin ivmesini gördük ve satır aralarını yani kelime kelime çözümlemeye gidince bir de üstüne Grevio raporunu görünce foya çıktı tabii üstüne ortaya İstanbul Sözleşmesi ile ilgili. Bu konuda da uyarılarımızı yapıyoruz. Ne diyelim Seda Hanım? Yani biz bu neoliberal işte bu postmodernizm, yani her şeyi çarpıtan, her şeyi çarpıtan bu bakışla herhalde ömrümüzün son gününe kadar mücadele edeceğiz. İnşallah görürüz <laughs> alt ettiğimiz günleri. Ama buradan dönüş yok. Bu mücadele gittikçe hızlanacak. Bir Disney, ya hepimiz Walt Disney'in çizgi filmleriyle gerçekten büyüdük. İnsanın bir yandan da hakikaten yüreği kanıyor yani. O ne güzeldi o çizgi filmler filan. Sonra tabii çok gelişti. Tabii teknoloji çok hoş. Yani seyretmelere ben bile şimdi doyamıyorum yani, o kadar güzel. Fakat sen gel LGBTİ'yi bu işin içine sok. Aferin arkadaş yani vallahi bravo, sen onu sokarsın, biz de seni kovarız. O zaman Türkiye'den yapacak bir şey yok. O zaman bizde yerin yok yani.
Gençler de tepkili. Şimdi birazdan stüdyoda Türkiye Liseliler Birliği'nden konuklarımız da olacak. Onlarla 23 Nisan'ı konuşacağız ama onların 23 Nisan için planladıkları eylemin kurgusunda da Batı'nın kendilerine dayattığı o kurgu dünyasını kabul etmeme, o Z kuşağı yapıştırmasını almama üzerine çok ciddi bir konseptleri ve aslında ideolojik vurguları var. Bu sizin dediğinizle de çok bağdaşıyor.
Evet.
Gençler de bunu istemiyor aslında zaten.
Evet, o kadar gurur duyuyoruz ki bu gençlerle gerçekten, yani iyi ki varlar, kendi akranlarına sesleniyorlar. Şimdi genç bir arkadaşımın beni dinlemesi farklı ama akran bir kişinin ona vereceği mesajlar farklı. İyi ki varlar TGB ve TLB, zaten onlar ilk çıkışı yaptılar bu Disney'e karşı. Görüyorlar, bunlar okuyan, araştıran çocuklar. Bunlar Türk tarihini bilen çocuklar. Atatürk'ü, devrimleri, her şeyi özümsemiş çocuklar. Dolayısıyla onlar için şifre çözmek zor değil. Hakikaten çözüyorlar. Nedir, ne oluyor onun farkındalar. Niye böyle bir şey? Bunu bence ısrarla söylemek lazım. Belki bu anlatımlarımızda bir tek şu eksik kalıyor. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Karşımızdaki kişi ya bir sistem niye insanlığa böyle bir şey yapsın? Yani bir gerekçe arıyor, rasyonel böyle mantıklı bir gerekçe arıyor karşımızdaki. Neden insanlık için böyle bir şey biçilsin ki diyorlar. Bunu çok iyi vurgulamak lazım. Burada hedef emperyalizmle savaşan milli devletler. Bunu hiç gözden kaçırmamak lazım. Emperyalizmin baş düşmanı, baş çelişki buradaki zaten milli devlet olgusu. Halkın menfaatine göre devletlerin yönetilmesi, millet menfaatinin her şeyin üstünde tutulması. Bu emperyalistlerin kabul edeceği bir şey değil. Dolayısıyla milli devletler ve onların milli toplumları, milletleri emperyalizmin çok alerji duyduğu işler, şeyler. Ufalamak lazım. Milli devleti silahla da yontarsınız. Bazen böyle kültürle de yontarsınız. Kültürel saldırıyla da ufaltırsınız. Bunu yapıyorlar. İnsan bir gençlik düşünün ki bildiğimiz bütün insan değerlerinden uzaklaşmış, kopmuş. Başka yerlerde o. Neremi açayım? Neremi nerede göstereyim? Cinsiyetimle nasıl oynayayım? Bugün hangi cinsiyete gideyim, gireyim? Uyuşturucu neyle uyuşturucu içeyim? Nerede içeyim? Kimle içeyim? Nerede kafa bulayım? Yazıklar olsun. Bir toplumu siz gençleriyle böyle tutarsanız eğer, bu şekilde pençenizi geçirirseniz hakikaten o toplumdan fazla bir şey kalmaz geriye. Yani çok zor toparlanır o toplum. İşte bu gençler, bizim TGB'miz, TLB'miz bunu önlüyor.
Evet.
Çünkü kendi akranlarına hitap ediyorlar. Onları sarsıyorlar, okuyun, beyninizi açın diyorlar. Müsaade etmeyeceğiz buna diyorlar. Türk milleti tabii ki müsaade etmeyecek buna. Biz kadınlar olarak varız. Gençlerimiz var sahada. Sizler varsınız. Büyük bir şeydir tabii. Büyük bir imkansınız bizler için. Bunun altından kalkacağız.
Hı hı.
Tabii şu da var. Devletin bakışı çok önemli.
Evet.
Nasıl bu Murda olayında konuştuk, onun gibi. Burada da devlet gerçekten kolları sıvayıp ne yapılması gerekiyorsa yapması lazım. Uyuşturucu konusunda iyi bir mücadele yürüyor. Tebrik ediyoruz bütün emniyet güçlerimizin, İçişleri Bakanlığımızı. Diğer konuda da yine RTÜK'le görüştü gençler. Sizin kanalınız da verdi. RTÜK de alert durumda. Bu da iyi bir şey, hayırlı bir şey.
Hı hı.
Bunun yerine gençler tabii önerilerde bulundular. Şimdi anlatacaktır TLB'den arkadaşımız. Bakın ben TRT zaman zaman TRT Çocuğu açıp izliyorum.
Hı hı.
Bayılıyorum oradaki şeylere. Torunumla izliyoruz onu. Oradaki çizgi filmler. O kadar güzel ki. Yapacak çok şey var. Biz bunun altından kalkarız Seda Hanım. Hele şimdi Türkiye artık Amerika'nın yüzünü de gördü ya. O emperyal, çirkin suratını da gördü ya Türk milleti. Biz artık bu işin altından kalkarız. Bu işi temizlemeye doğru gidiyoruz. Çok ümitliyiz bu bakımdan. Gerçekten öyle.
Sayın Oygür, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun. Çok teşekkür